Bugün yirmi üç Nisan Parkı'na uğradım. Orası eski Plato, Plato'nun olduğu yer. Sevgili kardeşlerim, bir eski haline bakın, bir yeni haline bakın. Arada fark var. Biz farklıyız. Biz kalıcı işler yaparız. Bizim yaptığımız her şey öncekinden daha güzeldir. Değerli arkadaşlar, Düzce Kasrı diye bir yer vardı. Onun yerine Mutfak Sanatları Merkezi'ni yaptık. Bir Düzce Kasrı'nı hatırlayın, bir de şimdiki Mutfak Sanatları Merkezi'ne bakın. Arada fark var. Kalite farkı var. Sevgili kardeşlerim, bize güvenin. AK Parti'ye güvenin. Son beş yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Belediye başkanı asfalt yapar, kaldırım yapar, bordür döşer, içme suyu getirir, yağmur suyu hatları döşer, kanalizasyon yapar, park yapar, bahçe yapar, sayın sayabildiğiniz kadar. Şimdi bunların hiçbirisi siyasi bir görev değil. Bu tamamen teknik bir görev, proje görevi. Bu seçimler bir şehrin gelişmesi, kalkınması, büyümesi, gerçek anlamda Düzce'nin il olabilmesi için yapacağımız seçimlerdir. Bakın biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin toplu taşıma sistemini kuruyoruz. Bunu Düzce Belediyesi yapıyor. Karabük'ün toplu taşıma sistemini yenilemek için açılan ihaleyi biz kazandık. Bunu biz yapıyoruz. Son derece doğru işler yapıyoruz. Düzce çevresindeki illere fark atacak kadar gelişti, gelişiyor ve gelişmeye devam edecek.
Sayın Başkanımız Faruk Özlü'nün misyonunu çok güzel anlatan bir cümle. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki, kendini değil, kentini düşünen belediye başkanı dedi. Onun için kendini değil, kentini düşünen başkanımıza ben teşekkür ediyorum.
Millet Kütüphanemiz sabah sekiz buçukta dokuzda kütüphane doluyor. Öğrencilerden çok yoğun bir teveccüh var. Herkes orada ders çalışmak istiyor. Derslerini çalışıyorlar. İnşallah yakında bu yeni dönemde Düzce merkeze, Sayın Bakanım siz onu atlamış olabilirsiniz, ben hatırlatayım. Ee, çok daha büyük bir kütüphane, iki yüz yirmi öğrencinin aynı anda ders çalışabileceği iki katlı çok daha büyük bir kütüphane hizmetinizde olacak Allah'ın izniyle.